Türkiye'nin en dede ağlatan, düşman çatlatan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün dört bin beş yüz T L'lik bir kasayla dedeyi üzmeye geldik arkadaşlar.
Dededeyiz. <laughs>
Dede birkaç gündür aramız iyi dedeyle, biliyorsunuz.
Evet.
Normalde aramız iğrenç olmasına rağmen bu aralar kolduruyor kolları sağ olsun dayım.
Aynen öyle.
Böyle üç iki yüzlük başlıyoruz. Bu arada siz de videoyu siz istediniz dedeyi, biz yaptık. Siz de o yüzden videoyu bir beğeni atarak, başka ne alarak
Kanala abone olarak, bildirimlerinizi açarak
bize destek olabilirsiniz.
şimdiden teşekkür ederiz canlar.
Teşekkür ederiz. Canlar, spin canları, balyoz canlar. Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi dedem
Evet. Dedeciğim neler yapıyorsun? Allah ne yapıyorum ben?
yıktın ortalığı Derya.
Kırdım gene bir yerleri. Sorry sorry. Kulaklarınıza dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi dedem erken safhada olabildiğince çarpanları toplaması lazım.
Toplasın.
Güzel de bir takla attığı zaman uy!
Oy. Oy.
elli x patladı mı?
Şaka yapıyorsun dede.
Helal dayı helal.
Dede sen neler yapıyorsun dede?
Vay vay vay. Dedeme bak.
Oyna dede, oyna dede, oyna dede.
Hadi lan dede. Yoksa bugün o gün mü aşkım?
Bugün o gün aşkım.
Yoksa bugün Max Win günü mü?
Bugün o gün hayatım.
Nice.
Güzel, güzel.
Güzel. Güzel başladık.
Güzel başlangıç.
Çiçek gibi başladık.
altmış x'imiz var Buğra.
Uy, bak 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 bak, yerde de yatırdı çarpanı.
Oy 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 oy.
Kral.
Taçları da verseydin ya.
Güzel. Taçları verse zaten yok ederiz aşkım bu arada.
Ederdik valla.
Güzel. Çok güzel.
Çok iyisin.
on bir. İlk alımdan çiçek.
Maşallah pütü pütü dedeme.
Vallahi dedeye bu aralar bir şeyler olmuş ya.
Bir nazar duası okuyalım.
Vallahi dedeye bir ellerimizi açalım hep beraber arkadaşlar.
<laughs>
Taç geliyor mu?
Taç ver, taç ver. Yapma dedem, dede.
Gelmedi. Şu çarpana taç düşerse yok ettik arkadaşlar gerçekten.
Oy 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 dede.
Çarpan yatıyor yerde. Devam.
Dede oyna dede, dede.
Dede lütfen hadi.
Neyse olsun, topladı çarpanları.
Topladı da güzel bir taklatması lazım şimdi.
Atar, atar dedem, onu da yapar.
Tertemiz çiçek gibi taklatması lazım.
Onu da yapar.
Kırmızı.
Güzel.
Çarpan yerde iki taç.
İki taç dede. Dede yapma be dede yapma.
Ah. İki taça var ya, dedeyi haritadan silerdik arkadaşlar.
Ah ah dedem dedem.
Nüfus müdürlüğüne nüfusuma geçmek için başvuru yapmak zorunda kalırdı. Devam be dede. Devam be dede.
Oyna be dedem.
seksen çarpan hadi ya. Hadi be kral be.
Yapma. Hadi dede ne olur. Ne olur dede güzel bir şey yap dede hadi. Hadi.
Hadi son spin artık hadi.
Ay dede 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 o çarpana bu yakışmadı.
Dede dede. Çok daha güzel olabilirdi.
Ah dedem.
Ama olsun. Gene kötü değil ama çok çok daha güzel olabilirdi abi. Dörtten devam.
Devam et hayatım.
Vallahi bir tık üzdü ya.
Üzdü olsun. Alırız. Hiç alırız.
Alara.
Aa, gittim herhalde.
Alırım dediğimi alırım.
Alacağız. İnanıyorum.
Vallahi altmış şey kaçtı?
Başaracağız.
seksen çarpan.
Çok iyiydi de.
İşte. Dur şimdi biz tekrar buradayız.
Allah dede be.
Dedem gönder çarpanları. Hadi dedem.
Dedeyi koparacağız ya. Dede başka yol yok. Ya dede ya biz. Yapacak başka hiçbir şey yok.
Dede yapma olur mu? Yapma böyle güzel şeyler yolla. Heh, oyna yolla, çarpan yolla.
Çarpanları topla dayı. Topla dayıcım çarpanları.
Hadi dedem.
En son yayında bizi kurtaran dedeydi.
Dedeydi. Allah dedeydi, billahi dedeydi.
Gerçekten dedeydi. Dedem yapıyor arada bu sporu ya.
Yapıyor. Ay şu saatleri de verseydin ne olurdu dede.
Allah. Vallahi dedeyle bu aralar iyi yıldızımız barıştı ama aşkım.
Çok şükür yani artık barışsın.
Gerçekten. Aylar sonra artık ilk defa dedeyle barıştık galiba derken dede gene eski formuna geri dönüyor ufaktan.
Yapma, yapma.
Vallahi dede.
Ya dede, dede yakışmıyor.
Evet dede eski kendine sürdürülebilecek formuna geri dönüyor.
Dede hiç yakışmıyor yani.
Ya bir tane güzel ödedi. Bir tık düşmesi normal. Şöyle ben de büyütüyorum.
Büyüt hayatım, biraz gidelim.
Dedenin üstüne biraz gidelim. Dedeyi darlayalım, sıkıştıralım.
Arlayalım.
Bunaltabildiğimiz kadar bunaltalım.
Alalım çıkalım.
Dedeyi bir kopartıp çıkalım.
Aynen öyle. Bize de bu yakışır zaten.
Bence de.
Yani. Burada o kadar insan oturmuşuz gene dedeyi izliyoruz.
Vallahi güzel çarpan ilk spinde beş tane topladı.
Güzel.
Ufak ufak topla çarpanları kral. Bak hadi patlat. Olabildiğince toplayalım çarpanları. Hadi bakalım.
Hadi dede.
Ne kadar erken toplarsak o kadar iyi bizim için.
Aynen öyle.
Taç mı geliyor?
Gelsin. Hadi dede tacı yolla. Hadi dede. Yapma dedem ya. Dede dede.
Dede harbiden taçsız kral ya.
Of. Dede beni sinirlerimle oynuyor şu an.
Güzel. Dördü de buradan çekti. Çekti aldı.
Kupa verir mi?
Kral. Tekrar bir parti daha çarpan alırsak kupayı da alırız muhtemelen.
Hadi alalım.
Aldık kupayı.
Aldık mı?
Alamadık.
Alamadık.
yedide kalmış.
Hmm.
Gerçekten yazık kafana dayı.
Yazık yani dede, olmadı bu.
sekiz. Oh.
Oy dede yapma yapma.
Yapma. Onu, onu almamız gerekiyordu işte.
Ah dede, ah dede.
Ay dede.
Bak gene kesti.
Ay.
Gene kesiyor.
Bari uzatsaydın dedem be.
Uzatmadı da. Kesiyor da.
beş çarpan. Ya çarpanlar büyümeye başladı aslında.
İyi de oynamıyor. Kesiyor.
Bu iyi şeylerin habercisi olabilir.
Oy. Hadi buraya bir çarpan dede.
Çarpan çıktı dayı.
Hadi.
Çarpan çıktı dayı. Uzat bir de.
Güzel. Oy.
Oy. on iki mi?
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Uzattı da.
Oy oy oy. Oynuyor da.
Galiba aldık aşkım. Galiba bu el aldık.
Alacağız tabii. Alacağız tabii.
O, kaç oldu? yirmi üç çarpan.
Şaka yapıyorsun.
Güzel.
Dede harikasın ya.
Tamam. Alımı çıkardık. Uzatma aldık. Çarpanımız çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
Harikasın dede.
Teşekkür ederiz dedem. Kesene bereket.
Tebrikler. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım dayı.
Hadi dede.
Hadi bakalım dayıcım. on spinimiz var. Hadi rahatız. Prof ay çarpan şey taç yedide kaldı.
Ay.
Taç çarpan geliyordu vallahi.
Hadi dedem.
Dayı yok olurdu yemin ediyorum.
Hadi dedem. Oyna burayı.
Sarı dede. Güzel.
Olur tamam dede.
Yüzük de olurdu, o da yedi.
Seni mi kıracağız? Kıracağız?
otuz bir çarpan fenalık. Güzel. Hadi dedeciğim, hadi dedeciğim.
Çıkartıyoruz. Hadi dede.
Alalım çıkalım dede. Hızlı hızlı ve seri.
Hadi dede.
Çok rahat, çok profesyonel. Bir tane yüzük dede.
Çok temiz.
Güzel.
Oy! Dede ne olur çarpan at buraya.
Hadi buraya çarpanı. Kaldır kolları dayı.
Dede ne olur ne olur hadi.
Kaldır kolları.
İşte budur ya.
Güzel.
Harikasın dede.
Taç mı gelir?
Gelir.
Gelmedi.
Gelmedi.
Olsun, güzel. Ne öder buraya? İyi öder.
Öder.
sekiz öder.
Oo.
İyi öder.
Süpersin be dede.
Dayı hadi. Hadi alalım çıkalım dayı. Kırmızı güzel.
Güzel güzel.
Çarpan yerde. Devam edelim ama burayı be. kırk çarpan. Hadi lan.
Güzel.
Aşkım bugün bu çarpanlara ne olmuş?
Çok iyi. Farkında mısın çarpanlar?
Vallahi çok çok iyi.
Biraz da oynasa dedem.
Süper süper. Hadi dayı son el. Son el kıya.
Hadi dede. Yapmadı.
Olsun. Güzel. yirmi altı yaptık bile.
Yaptık hayatım.
Devamı güzel olur.
Olur olur. Olur, bir şeyler olur burada.
Şimdi büyük mü gitsek, küçük mü gitsek? Asıl yüz yılın sorusu burada patlıyor.
Evet, ne yapsak?
Hmm. Yum, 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 yum.
Düşünelim, düşünelim.
Şimdi dede, dede yukarı çıkarsa yüksek alalım, aşağı inerse <laughs> düşük alalım.
<laughs> Dedenin hareketine bağlı diyorsun.
Nasıl fikir? Hadi o zaman biz beşten geri sayalım. O ara herkes beğeni atar zaten.
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir.
Beş, dört, üç, iki buçuk, bir.
Videoya beğeniler şu anda yağdı.
<laughs> Yağdı.
Eminim. Buraya kadar izleyen herkes beğenisini bıraktı. Desteğin oldu.
Teşekkür ederiz canlar.
Şimdi dede. Bak şimdi dedeyi izliyorum aşkım. Dedeyi böyle gözümü verdim.
Verdin mi?
Dede.
Dede ne yapak dede?
Bana, bana bir işaret ver.
Bir şimşek at bize.
<laughs> Ey ruhlar aleminden dede.
Dedem.
Dededen aşkım işareti aldığımı düşünüyorum.
Ay. Bura.
Bir tane daha, bir tane daha. on beş.
Bura, bura, bura.
on beş çok iyi rakam.
Emin misin?
Yoksa bir tık büyütelim mi? All in mi? Yok canım, all in abartı olur ya.
Yok yok.
Yok yok, on dörtten alalım.
on dört.
All in abartı olur.
Bence de Bura.
Kendimi kaptırıyorum arada. Kaptırmayacağım abi.
Aman Bura. Yok.
Bugün, bugün kaptırmayacağım kendimi.
Aha gitti gene internet.
Gene dedim balatalar yandı.
Yandı. Hadi dedem.
Dedim baltalar yanar. Dededir bu.
Kendine gel dedem.
Yapar böyle şeyler. Hadi be kral. Senin bekleyeceğiz.
Burada o kadar insan oturduk. İzliyoruz.
Çok oyalandık ha. Yarım saattir bir oyunu <laughs> oynayamadık.
Evet ya.
Neyse. Dedem on dörtte uçuracak bizi.
Uçuracak dedi.
on dört K içine verdik. Sen de bize elli K olarak geri dönüşünü ver. Hadi bakalım kral.
Hadi dedem.
Topla çarpanları kral.
Oy, yeniliyorum.
Peşin peşin. Peşin peşin topluyoruz.
Aynen dede, topla çarpanlarını.
Sonra güzel bir tap. Konuşamadım.
Tap.
Güzel bir takla.
Tap tap. Tap tap.
Şeyimiz yüksek. Alımımız yüksek.
Yüksek.
Dayım güzel bir takla atarsa, çarpanlarını biriktirirsek mevzuyu bugün burada kapatırız aşkım.
Çok güzel olur. Çok mükemmel olur.
Dedeyle gene manyak çılgın bir hareketle mevzuyu kapatırız.
Harika olur. Yolumuza bakarız. Hadi dede.
Uzatır mısın? Uzatmışsın.
Dede boş geçme.
Dede yapma.
Dede bak yapma. Benim tansiyonum çıkıyor dede. Sen yaşlı olabilirsin ama bizim de bir kalbimiz var.
Güzel topladı çarpanları. Kadir Hoca'nın bir tane videosu var ya. Bu arkadaş da biceps curl yapıyor.
Hangisi?
Neredeyse boş yapacak. Dayı da işte kollarını kaldırıyor. Neredeyse boş kaldıracak yani.
Vallahi dede ya.
Hadi be kral. Yakışmıyor ha.
Dede dede. Dede aman dede.
Oğlum. Güvendim lan sana. Bir de all-in yapacaktık ha.
Ay Buğra.
İyi ki yapmamışız.
Buğra ne yapacağız?
All-in'i iyi ki yapmamışız.
İyi ki yapmamışız da. Bu ne hal?
Allah aşkına bu el all-in mi yapsak?
Oy.
Saat.
Saat dede. Dede saat dede kupa.
Kupa geliyor çarpan.
Kupa çarpan.
Kupa üstü çarpan.
Dede çarpan ne olur çarpan.
Kaldır kolları dayı. Güzel.
Güzel. Dede hadi ne olur hadi.
Kırmızı var mı?
Var.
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 Güzel.
Harika.
Mor gelir mi?
Oyna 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 dede. Yeşil geldi.
Moru da bir K çarpan zaten. Çok güzeliz şu an.
Oy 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 hadi dede.
Hadi. Çiçeğiz dayı hadi.
Hadi dede.
Güzel.
Güzel çok iyi çok iyi çok iyi.
Aşkım çarpan da çok iyi.
Oy çok iyi.
yirmi beş. yirmi beş.
Çok iyisin be dedem.
yirmi sekiz. Kasa kırk.
Aşkım tamam yani.
Tamam. Yeter diyelim.
Evet.
Vallahi kafi diyelim.
Yeter evet.
Burada bırakıyoruz arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı,
Bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
sonraki videolarda gene anlaşamadık.
Sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.